Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağım açılım arkadaşlar, ruh eşi açılımı. Şimdi sizin bir ruh eşiniz var. Herkesin bir ruh eşi var ve ruh eşlerimizi bulmak aslında çok da kolay oluyor. Daha çok zor olan twin flame, yani ikiz alev ilişkisi. Ee, aslında herkesin ikiz alevi de var arkadaşlar ama bu zamanda, yani bu yaşamda birleşmek herkes için mümkün değil. Çünkü o sizin ikiz alevinizle geçmişte yaptığınız anlaşmaya bağlı. Eğer o anlaşmada bu hayatta buluşmak, bu hayatta birleşmek varsa, kaderde varsa oluyor. Yoksa da yani şöyle, sizin bir ikiz aleviniz olabilir ama şu anda burada insan formunda olmayabilir. Onu hissedebilirsiniz ruhen ama manevi olarak bir ilişki, yani anladınız mı arkadaşlar? Onun orada olduğunu hissediyorsunuz ama başka bir zamanda birleşeceksiniz siz. Başka bir hayatta birleşeceksiniz. Biz şimdi ruh eşine bakıyoruz arkadaşlarım ve sorularımı soracağım. Evet, bayağı enerjiler havada uçuşuyor. Sizin ruh eşinizin, evet, ben bir kartları almaya başlayayım, size anlatacağım arkadaşlar. Çekmeye devam edeceğim ben kartları. Şimdi arkadaşlar, sizin ruh eşiniz nasıl biri biliyor musunuz? Ya şu aralar bir yerden uzaklaşmak istiyor, bulunduğu konumdan uzaklaşmak istiyor. Biraz dinlenmek, kafasını toparlamak istiyor. Ya da arkadaşlar genel olarak e, sessiz sakin bir hayat yaşamayı seven bir insan. Kadın erkek fark etmez. Buradaki imgelemeye, e, şeye bakmayın siz. Benim anlattıklarıma odaklanın arkadaşlar. Çünkü burada kartlara anlam katan benim. Sizin geçmişte birbirinizle beraber olmanız sanki bir zafer kazanmışsınız gibi hissettiriyormuş size. Çok mücadele etmiş olabilirsiniz geçmişteki ilişkinizde ve o ilişkiyi başarmışsınız. Yani kavuşmayı başarmışsınız arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi size hissettirdiği şey tamamen zafermiş her iki tarafa da. Şimdi arkadaşlar, neden bu hayatta da bu insan sizin hayatınızda? Bu hayatta bu insan sizin aşkınız olarak çıktı. Gerçek aşkınız, yani ruh eşiniz. Bu arada şunu da hemen belirteyim. Ruh eşleri sadece aşk anlamında değildir arkadaşlar. Mesela bizim annemiz de ruh eşimiz olabilir, babamız da ruh eşimiz olabilir. Yani ruh eşinizle illa aşk yaşayacaksınız diye bir şey yok. Birden fazla ruh eşimiz var bu arada. E, aşk anlamında da birden fazla var. E, ruh ailemiz var. Mesela şu anda ailenizde olan üyeler, yani kardeşleriniz mesela, sizin geçmişte de kardeşleriniz olabilir. Aynı kişiler. Ve sizin anneniz geçmişte de sizin anneniz olabilir. Ya da geçmişte size çok yakın bir insan, yine ailenizden bir insan olabilir. Bu işte aile, ruh ailesi kavramına giriyor bu kişiler. Bir de e, ruh eşi olarak bir de aşk ile ilgili, yani sevgiliniz, sevdiğiniz kişi, bu da ruh eşiniz olabiliyor. Ve e, bu hayatta da olmasının sebebi ve sizinle karşılaşacak olmasının sebebi sizin gerçek aşkınızın o kişi olduğu arkadaşlar.
Şimdi siz bir sözleşme yaptınız ya arkadaşlar. Sizin sözleşmeniz neyle alakalı? Ben buna bakmak istiyorum. Yani sizin bu yaptığınız sözleşmede ne, neler var? Arkadaşlar, sizin yaptığınız sözleşme, şuraya bir kart daha alacağım. Bir kart daha alacağım. Tamam. Mide çakrası. Söylemek isteyip de söyleyemedikleriniz. Sizin bir kere mide çakranızı açmanız gerekiyor. Özellikle e, bunun için bu bir madde. Tamam mı arkadaşlar? Sizin mide çakranız çok önemli. Bu insanla bir araya gelmek için mesela mide çakranıza çalışmanız gerekiyor. Üçüncü çakraya. Sizin değerinizi, birbirinize maddi manevi değer katmak sizin sözleşmenizde varmış arkadaşlar. Bu insanla demişsiniz ki bak biz hangi zamanda olursak olalım ya da hatta işte bu zamanı söylemişsiniz ve demişsiniz ki bu zamanda e, bu hayatta, şu an için bahsediyorum. E, o hayata gittiğimizde birbirimizi bulacağız. Birbirimize maddi ve manevi olarak değeri yaşatacağız. Hayatımıza e, sokacağız. Ve çok kıskançlık çalıştırıyor iki taraf birbirine karşı. Birbirinize karşı romantik duygularınız olduğunu ve bunları saklamayacağınızı söylemişsiniz arkadaşlar. Ee, çok seviyor sizi ve kıskanıyor diyebilirim bu kişi. Ee, ve burada yani bir de karmik durumlar var arkadaşlar. Bu karmik durumlardan e, kopup bu fırtına artık ne kopacaksa kopuyor sizin hayatınızda. Ondan sonra bu insanla siz tanışıyorsunuz ve şefkatli bağlantıyı kuruyorsunuz. Yani hayatınızda e, artık bir değişim olacak, bir tamamlanma olacak, bir süreç bitecek, öncesi sonrası olacak ve bu insanla birlikte şefkatli bağlantılar kurmak sizin anlaşmanızmış arkadaşlar. Yani o güzel duyguları birbirinize yaşatacağınızı karşılıklı söylemişsiniz, anlaşmışsınız. Size o insanın öğreteceği çok önemli bir ders var ve bu ne? Tabii birden fazla ama mesela bir tanesi ne? Evet, çok düşünüyorsunuz bu konuda şifalanmak. Size nasıl şifalanmanız gerektiğini öğretecek. Gerçekten bu konuda kitaplar bakın elinizde, araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz ve aydınlanıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylerin farkına varıyorsunuz. İşte bu insan size bunu yaptıracak. Hatta belki bazılarınız, bakın bu çok spesifik ama siz de şifacı olabilirsiniz ve sizin bunun farkına varmanızı sağlayacak. Yani senin bir şifacı olduğunun, e, bu ruh eşin sana bunu hatırlatacak. Peki siz bu bağlarınızı nasıl daha sıkı yapabilirsiniz? Nasıl daha derinleştirebilirsiniz? Buna bakalım arkadaşlar. E şu anda eli kolu bağlı olduğunuz durumlar, onunla aranızda ne varsa bunları tamamen artık şu eli kolu bağlı durumlardan kurtulmanız gerekiyor. O zaman işte önünüzde kimse de duramaz arkadaşlar. O geçmişte yaşadığınız zafer hissini yeniden yaşayabilirsiniz.
Ve siz ruh eşinize nasıl yardımcı olabilirsiniz onun da kendini geliştirmesi için? Çünkü burada sizin de ona bir şey sunmanız e, kontratta var. Arkadaşlar bir kere düşmanlık enerjisinden çıkmalı. E, komşu olasılıkları görmesini sağlamalısınız arkadaşlar. Bir şekilde bir şeyler hakkında komşu olasılıkların olduğunu ona göstermeniz gerekiyor. Ona yol göstermeniz gerekiyor biraz bir konuda. Ee, ve düşmanlıklar var. Burada agresif enerjiler var. Etrafınızda birileri olabilir bunlar. Ee, bunlara dikkat etmesini diyebilirim. Evrenden size benim hazırladığım mesajlardan bakalım bu ilişki için, ruh eşiniz için, sizin için. Evet arkadaşlar, doğru bildikleriniz yanlış olabilir. Yanlış bildikleriniz de doğru olabilir. Burada bu kart bunu söyler. Çünkü bakın burada altı rakamı, burada baktığınızda çevirdiğinizde dokuz rakamı. Yani tamamen perspektif, bakış açısını değiştirmeniz gerekiyor. Siz ve ruh eşinizin. O zaman işte bir şeylerin farkına varacaksınız. Ve hayat inişli çıkışlıdır arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir fırtına da kopar, sonra düzelir vesaire vesaire. Yani burada e, hayat düz bir yol değil. E, pes etmemeniz gerekiyor. Meleklerden de mesaj bakalım size. Bu konuda ne diyor? İçindeki çocuk teması sizin ayrıca bir konunuz arkadaşlar bu ruh eşinizle. İkinizin de içinizdeki çocuk e, şifalandırmanız gerekiyor bunu. Ve içindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıtın. Siz içinizdeki çocuğa ne kadar şey, e, sevgi, şefkat akıtırsanız o kadar ki bu insanla birleşme olasılığınız yüksek ve şifalanma olasılığınız yüksek arkadaşlarım. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. iki bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.